İzmir'in doğayla iç içe bölgesi Yelki'de zeytin ağaçlarıyla çevrili, hayvanlarla dolu yemyeşil bir kampüste bambaşka bir okul var. Özkaya Çiftlik ve Orman Anaokulu. Türkiye'nin ilk çiftlik ve orman anaokulu olan bu özel kurum, üç altı yaş arası çocukları doğanın kucağında büyütüyor. İneklerin, atların, keçilerin, tavukların arasında. Toprağa basarak, doğaya dokunarak, keşfederek öğreniyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatının yanı sıra Avrupa'da uygulanan alternatif eğitim yaklaşımlarıyla şekillenen bu okulda orman atölyesi, binicilik, yüzme, mutfak, tarım, müzik ve ritim, zeka oyunları, el işi, ahşap, doğal becerileri gibi birçok farklı atölye çocukları bekliyor. Her çocuk burada sadece bilgi değil, yaşam becerisi, sorumluluk ve özgüven kazanıyor. Doğallık, bilimsellik, yaratıcılık ve sevgiyle harmanlanan bu özel eğitim yolculuğuna sizi de davet ediyoruz. Özkaya Çiftlik ve Orman Anaokulu, doğada büyüyen mutlu çocuklar için.